Ne yapıyorsun? Ya çevrende destekliyor musun Fenerbahçe'yi? Ne yap? Bu bu kadar gel- geliyoruz maçlara.
Maçlara gidemiyorum ama ben hem çalışıyorum.
Ben bilemem. Ben orasını ben ka- şey yapmam. Ama elinizden gelen desteği yapın bak. Satılmış bir sürü köpek var. Benim canımı sıkıyor. Ha. Haksız mıyım?
Haklısınız başkanım.
Ha, öyle. Haftaya tesise
Evet, iki dakika. Burak diyor. Burak yanına. Burak.
Tamam.
İki dakikaya geleceğiz.
Haftaya tesise gel. Hatta ben şey yapayım. Arkadaşların numarasını ben alırım.
Burak, Burak da var efendim.
Tamam mı? O, onlarla bir, sev, bir, sev, bir misafir edeyim.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Ha, bir misafir edeyim. Bir, bir oturup bir konuşalım, bir kombineli size özel imzalı formayı falan her şey ayarlarım ben.
Çok teşekkür ederim.
Tamam mı? Başka söylemek istediğim bir şey var mı?
Sizi çok seviyoruz başkanım. Allah başımızdan
Ben, ben de sizi, ben de sizi seviyorum. Sizi, size olduğunuz sürece Fenerbahçe yıkılmayacak.
Tamam, çok teşekkürler. <laughs>
Ve de
Aynen öyle.
Bra- Bravo. Bravo başkanım.
evet canım, sağ olun. Rica ederim.
Ya çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim. Tamam. Rica
Sağ olun.
Sağ olun başkanım.
ederim.
Tamam.
Rica ederim.
Her şey için sağ olun efendim.
Rica ederim. Tamam. Ha.
Kanka arayacağım.